O bir melek oldu. O olmasaydı her şey başka olabilirdi, biliyorsun değil mi?
Pardon, kaleminiz. Dur!
Melike bir test yaptırdı.
Niye öyle gizli gizli test yaptırıyor?
Aslı ile aranızda öyle özel bir bağ yok. Şimdi nerede mesela Aslı?
Reyhan Hanım bizim oradan ev bakıyor yani bir şey yapmanız gerekiyor.
Ne
Aras'ın sana yaşatacaklarının yanında Emre'nin bu yaptığı masum kalır.
Bir şey biliyorsunuz.
Aslı benim kızım.
Ben sizi tanıdıkça Aslı'nın ne kadar korunmaya muhtaç olduğunu anladım.
Kurtarıcısı da sizsiniz öyle mi?
Ne oldu, çok mu yük oldu size?
Kızıyla olan bütün dünyası o evin içinde. O evden nasıl söküp atacaksınız annemi?
Ama o kadar korkunç bir insan mıyım ya?
Öylesin.
Yeter. O bana hiçbir şey yapmadı senin aksine.
Karanlığını da felaketini de al ve çık git hayatımızdan.
Aslı benim...
Geçmişin gölgesi herkesin kapısını çalıyor. Aslı, Aras ve Melike arasında yıllar önce yaşanan gizli bağ sonunda gün yüzüne çıkmak üzeredir. Aslı öğrendiği her yeni bilgiyle biraz daha sarsılır. Biraz daha nefessiz kalır. Aras'ın Melike ile bir geçmişi olduğunu öğrenmek onun için sadece bir sır değil, bir felaket gibidir. Kalbi hızla atar, yüzü solar, "Neden bana söylemedin?" diye fısıldar içinden ama kelimeler dudaklarından çıkmaz. Julia ise bütün bu karmaşayı uzaktan soğukkanlı bir gülümsemeyle izlemektedir. Her adımı planlıdır. Çünkü o, Aslı ile Aras'ı birbirine yaklaştırmak için kendi oyunlarını kurmuştur. Ama bu oyun yakında herkesin kaderini değiştirecek kadar büyüyecektir. Melike'nin geçmişi yalnızca bir hikaye değil. İçinde borçların, gizli belgelerin, hatta ölümün gölgesinin dolaştığı karanlık bir sırdır. Ve Aslı bu sırrın içine adım adım sürüklenmektedir. Bir gün tesadüfen bulduğu bir belge her şeyi alt üst eder. Kağıdın üzerinde tanıdık bir imza, Aras'ın adı, nefesi kesilir. Gözleri dolar. Bu nasıl olabilir? Aras artık o bildiği adam değildir. Kendini korumaya çalıştıkça daha çok batmaktadır. Davranışları sertleşir. Sanki geçmişin yükü omzunda taş gibi durmaktadır. Aslı ise bir yandan Aras'a duyduğu aşkın, diğer yandan gerçeğin ağırlığı altında ezilmektedir. Kalbi çarpıyor. Hem aşktan hem korkudan. Bu sırada Reyhan'ın hayatında da fırtınalar esmektedir. Yıllar sonra karşılaştığı Aslı'ya içten bir yakınlık hisseder. Ama bilmeden öz kızına sarıldığının farkında değildir. Kader, acımasız bir şekilde onları birbirine yaklaştırmaktadır. Reyhan, Aslı'nın yüzüne baktığında kalbinde bir sıcaklık hisseder. Sanki yıllardır kayıp bir parçayı bulmuş gibidir. Oysa o parça gerçekten de onundur. Aslı'nın hayatı bir gecede altüst olur. Yıllardır annesi sandığı Hülya'nın aslında öz annesi olmadığını öğrenir. Bir anda bütün dünya dönmeyi bırakır. Kalbi bir kez daha çarpar. Ama bu defa acıyla. Bu sahne dizinin kalbidir. Bir kızın kimliğini, geçmişini ve geleceğini bir anda kaybettiği o an, Aslı'nın gözleri dolu, sesi titrek.
"Sen benim annem değilsin," der. Hülya'nın yüzü donar. "Ne diyorsun sen Aslı?" Ama Aslı artık susamaz. "Benim öz annem Reyhan." Bu kelimeler evin duvarlarında yankılanır. Reyhan tam o anda kapı arkasındadır. Her şeyi duyar. Gözyaşları yanaklarından süzülür. Dizlerinin bağı çözülür, yere yığılır. "Ne? Aslı? Benim kızım mı?" Hülya'nın dünyası başına yıkılır. "Hayır!" diye bağırır. "Ben onu yıllardır kendi kızım gibi büyüttüm." Reyhan'ın sesi kırılır. "Ben de kızımı yıllardır aradım. İki anne. Birinin kanı, diğerinin emeği. Birinin kalbi, diğerinin sevgisi. Ve ortada kalan bir kız. İki annenin arasında parçalanan bir yürek. Aslı'nın gözyaşları arasında sessizlik çöker. Kalbinde bir boşluk. İçinde bir fırtına. "Ben kimim?" diye fısıldar kendi kendine ama o anda kimsenin fark etmediği bir şey vardır. Aslı'nın kalbinde atan o kalp aslında Melike'nindir, evet. O ölümcül kazada Melike'nin kalbi Aslı'ya nakledilmiştir. Ve şimdi Reyhan'ın öz kızı diğer kızının kalbiyle hayatta kalmaktadır. Kader hiçbir romanın yazamayacağı kadar acımasızdır. Geçmişin gölgesi herkesin kapısını çalıyor. Aslı, Aras ve Melike arasında yıllar önce yaşanan gizli bağ sonunda gün yüzüne çıkmak üzeredir. Aslı öğrendiği her yeni bilgiyle biraz daha sarsılır. Biraz daha nefessiz kalır. Aras'ın Melike ile bir geçmişi olduğunu öğrenmek onun için sadece bir sır değil, bir felaket gibidir. Kalbi hızla atar, yüzü solar, "Neden bana söylemedin?" diye fısıldar içinden ama kelimeler dudaklarından çıkmaz. Julia ise bütün bu karmaşayı uzaktan soğukkanlı bir gülümsemeyle izlemektedir. Her adımı planlıdır. Çünkü o, Aslı ile Aras'ı birbirine yaklaştırmak için kendi oyunlarını kurmuştur. Ama bu oyun yakında herkesin kaderini değiştirecek kadar büyüyecektir. Melike'nin geçmişi yalnızca bir hikaye değil. İçinde borçların, gizli belgelerin, hatta ölümün gölgesinin dolaştığı karanlık bir sırdır. Ve Aslı bu sırrın içine adım adım sürüklenmektedir. Bir gün tesadüfen bulduğu bir belge her şeyi alt üst eder. Kağıdın üzerinde tanıdık bir imza, Aras'ın adı, nefesi kesilir. Gözleri dolar. Bu nasıl olabilir? Aras artık o bildiği adam değildir. Kendini korumaya çalıştıkça daha çok batmaktadır. Davranışları sertleşir. Sanki geçmişin yükü omzunda taş gibi durmaktadır. Aslı ise bir yandan Aras'a duyduğu aşkın, diğer yandan gerçeğin ağırlığı altında ezilmektedir. Kalbi çarpıyor. Hem aşktan hem korkudan. Bu sırada Reyhan'ın hayatında da fırtınalar esmektedir. Yıllar sonra karşılaştığı Aslı'ya içten bir yakınlık hisseder. Ama bilmeden öz kızına sarıldığının farkında değildir. Kader, acımasız bir şekilde onları birbirine yaklaştırmaktadır. Reyhan, Aslı'nın yüzüne baktığında kalbinde bir sıcaklık hisseder. Sanki yıllardır kayıp bir parçayı bulmuş gibidir.
Oysa o parça gerçekten de onundur. Aslı'nın hayatı bir gecede altüst olur. Yıllardır annesi sandığı Hülya'nın aslında öz annesi olmadığını öğrenir. Bir anda bütün dünya dönmeyi bırakır. Kalbi bir kez daha çarpar. Ama bu defa acıyla. Bu sahne dizinin kalbidir. Bir kızın kimliğini, geçmişini ve geleceğini bir anda kaybettiği o an, Aslı'nın gözleri dolu, sesi titrek. "Sen benim annem değilsin," der. Hülya'nın yüzü donar. "Ne diyorsun sen Aslı?" Ama Aslı artık susamaz. "Benim öz annem Reyhan." Bu kelimeler evin duvarlarında yankılanır. Reyhan tam o anda kapı arkasındadır. Her şeyi duyar. Gözyaşları yanaklarından süzülür. Dizlerinin bağı çözülür, yere yığılır. "Ne, Aslı? Benim kızım mı?" Hülya'nın dünyası başına yıkılır. "Hayır!" diye bağırır. "Ben onu yıllardır kendi kızım gibi büyüttüm." Reyhan'ın sesi kırılır. "Ben de kızımı yıllardır aradım. İki anne. Birinin kanı, diğerinin emeği. Birinin kalbi, diğerinin sevgisi. Ve ortada kalan bir kız. İki annenin arasında parçalanan bir yürek. Aslı'nın gözyaşları arasında sessizlik çöker. Kalbinde bir boşluk. İçinde bir fırtına. "Ben kimim?" diye fısıldar kendi kendine ama o anda kimsenin fark etmediği bir şey vardır. Aslı'nın kalbinde atan o kalp aslında Melike'nindir, evet. O ölümcül kazada Melike'nin kalbi Aslı'ya nakledilmiştir. Ve şimdi Reyhan'ın öz kızı diğer kızının kalbiyle hayatta kalmaktadır. Kader hiçbir romanın yazamayacağı kadar acımasızdır. Geçmişin gölgesi herkesin kapısını çalıyor. Aslı, Aras ve Melike arasında yıllar önce yaşanan gizli bağ sonunda gün yüzüne çıkmak üzeredir. Aslı öğrendiği her yeni bilgiyle biraz daha sarsılır. Biraz daha nefessiz kalır. Aras'ın Melike ile bir geçmişi olduğunu öğrenmek onun için sadece bir sır değil, bir felaket gibidir. Kalbi hızla atar, yüzü solar. "Neden bana söylemedin?" diye fısıldar içinden ama kelimeler dudaklarından çıkmaz. Julia ise bütün bu karmaşayı uzaktan soğukkanlı bir gülümsemeyle izlemektedir. Her adımı planlıdır. Çünkü o, Aslı ile Aras'ı birbirine yaklaştırmak için kendi oyunlarını kurmuştur. Ama bu oyun yakında herkesin kaderini değiştirecek kadar büyüyecektir. Melike'nin geçmişi yalnızca bir hikaye değil. İçinde borçların, gizli belgelerin, hatta ölümün gölgesinin dolaştığı karanlık bir sırdır. Ve Aslı bu sırrın içine adım adım sürüklenmektedir. Bir gün tesadüfen bulduğu bir belge her şeyi altüst eder. Kağıdın üzerinde tanıdık bir imza, Aras'ın adı, nefesi kesilir. Gözleri dolar. Bu nasıl olabilir? Aras artık o bildiği adam değildir. Kendini korumaya çalıştıkça daha çok batmaktadır. Davranışları sertleşir. Sanki geçmişin yükü omzunda taş gibi durmaktadır. Aslı ise bir yandan Aras'a duyduğu aşkın, diğer yandan gerçeğin ağırlığı altında ezilmektedir. Kalbi çarpıyor. Hem aşktan hem korkudan. Bu sırada Reyhan'ın hayatında da fırtınalar esmektedir. Yıllar sonra karşılaştığı Aslı'ya içten bir yakınlık hisseder. Ama bilmeden Öz kızına sarıldığının farkında değildir. Kader, acımasız bir şekilde onları birbirine yaklaştırmaktadır. Reyhan, Aslı'nın yüzüne baktığında kalbinde bir sıcaklık hisseder. Sanki yıllardır kayıp bir parçayı bulmuş gibidir. Oysa o parça gerçekten de onundur. Aslı'nın hayatı bir gecede altüst olur. Yıllardır annesi sandığı Hülya'nın aslında öz annesi olmadığını öğrenir. Bir anda bütün dünya dönmeyi bırakır. Kalbi bir kez daha çarpar. Ama bu defa acıyla. Bu sahne dizinin kalbidir. Bir kızın kimliğini, geçmişini ve geleceğini bir anda kaybettiği o an, Aslı'nın gözleri dolu, sesi titrek. "Sen benim annem değilsin," der. Hülya'nın yüzü donar. "Ne diyorsun sen Aslı?" Ama Aslı artık susamaz. "Benim öz annem Reyhan." Bu kelimeler evin duvarlarında yankılanır. Reyhan tam o anda kapı arkasındadır. Her şeyi duyar. Gözyaşları yanaklarından süzülür. Dizlerinin bağı çözülür, yere yığılır. "Ne, Aslı? Benim kızım mı?" Hülya'nın dünyası başına yıkılır. "Hayır!" diye bağırır. "Ben onu yıllardır kendi kızım gibi büyüttüm." Reyhan'ın sesi kırılır. "Ben de kızımı yıllardır aradım. İki anne. Birinin kanı, diğerinin emeği. Birinin kalbi, diğerinin sevgisi. Ve ortada kalan bir kız. İki annenin arasında parçalanan bir yürek. Aslı'nın gözyaşları arasında sessizlik çöker. Kalbinde bir boşluk. İçinde bir fırtına. "Ben kimim?" diye fısıldar kendi kendine ama o anda kimsenin fark etmediği bir şey vardır. Aslı'nın kalbinde atan o kalp aslında Melike'nindir, evet. O ölümcül kazada Melike'nin kalbi Aslı'ya nakledilmiştir. Ve şimdi Reyhan'ın öz kızı diğer kızının kalbiyle hayatta kalmaktadır. Kader hiçbir romanın yazamayacağı kadar acımasızdır.